Önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali En-Nâziât Sûresi bir ile kırk altı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş dokuz En-Nâziât, Nebe suresinden sonra Mekke'de inmiştir, kırk altı, kırk altı ayettir. Adını, söküp çıkaranlar, manasına gelen, naziat, kelimesinden alır. Ana fikir olarak kıyameti konu edinir. Cenab-ı Allah, surenin başında, kendilerini, ilk beş ayette belirtilen güç ve melekelerle donattığı varlıklara yemin etmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Söküp çıkaranlara andolsun. iki. Yavaşça çekenlere. üç. Yüzdükçe yüzenlere. dört. Yarıştıkça yarışanlara. beş. Derken iş düzenleyenlere. altı. Birinci üflemenin kainatı sarstığı. yedi. Onu ikinci üflemenin takip ettiği gün. sekiz. İşte o gün yürekler kaygıdan oynar. dokuz. Gözler yorgun düşer. on. Diyorlar ki, öldük.
Ve hayvanlarınız için bir faydalanma olmak üzere. otuz dört. Her şeyi alt üst eden o büyük felaket geldiği vakit. otuz beş. İnsanın yapıp ettiklerini hatırlayacağı gün. otuz altı. Ve görene cehennem açık bir şekilde gösterilmiştir. otuz yedi. Artık kim azmışsa. otuz sekiz. Ve dünya hayatını ahirete tercih etmişse. otuz dokuz. Şüphesiz cehennem, onun için, tek barınaktır. kırk. Rabbinin makamından korkan ve nefsini kötü arzulardan uzaklaştırmış kimse için. kırk bir. Şüphesiz cennet, onun, yegane barınağıdır. kırk iki. Sana kıyameti sorarlar, gelip çatması ne zamandır? Derler. Sağ parantez. kırk üç. Sen onu nereden bilip bildireceksin? kırk dört. Onun nihai ilmi yalnız Rabbine aittir. kırk beş. Sen ancak ondan korkanları uyarırsın. kırk altı. Kıyamet gününü gördüklerinde, dünyada, sadece bir akşam vakti ya da kuşluk zamanı kadar kaldıklarını sanırlar. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.